İş yerlerinde genellikle gardırop sorunu oluyor. İki kişi kalıyorsa bir odada, özellikle de kızsa, senin eşyan fazla, benim eşyam muhabbeti çok fazla oluyor. Burası böyle oldukça büyük bir oda. Yani rahatlıkla oturma grubu bile sığar. Tabii rutubetli bölge iklimi sebebiyle burası da benim yatağım. Özellikle dağınık bıraktım çünkü genel temizlik yapılmamış. Burada 2-3 kişi kalıyor ve diyorlar ki işte ben yatağımı düzenledim. Ama sadece yatağı düzenlemekle olmuyor ki iş. Genel olarak odayı temiz bırakmak lazım. Mesela sigara içmişler, işte paketini atmışlar, yine saçlarını yumak yapmışlar. Yani tabii ki günümüz gençliği özgür, keyfine düşkün. Ancak bir başka kişinin özgürlüğünü sabote etmemeli. İşte biz nerede yanlış yapıyoruz diye düşünüyorum çoğu zaman. Galiba çevremizde o eski insanlar kalmadı. Eskiden iyi miydi insanlar? Ona da pek emin olamıyorum. Benim çocukluğum ve gençliğim yılları, gençliğimdeki zamanlarda da böyle haset, kötü insan çok fazlaydı. Ne yazık ki onları gördüm. Ama şu anda o kötü, haset ve kıskanç insanların yetiştirdiği çocukların da sorumsuz, haset, kötü ve hırslı olduklarını görüyorum. Ve üzülüyorum yani. Yani burada bir oda var. İşveren bize yer tahsis etmiş, kalacak bir yer temin etmiş. İyi veya kötü, beğenirsin, beğenmezsin. Sonuçta maaşını alıyorsun, yemeğini yiyorsun, suyunu içiyorsun, dinleniyorsun. Çamaşırhaneye çamaşırlarını götürüyorsun. Orada çamaşırlarını yıkama hakkın var. Mesela bu çamaşırları ben iş yerinde giyiyorum ve götürüp çamaşırhanede yıkadım. Temiz, katlayacağım. Ve bunun adı artık katmerli nankörlük hakikaten. Ama bu insanlar yaşlandıklarında bu vicdan azabından kurtulamıyorlar. Bu da olması gereken bir şey. Herkes sağlıklı olsa, herkes iyi olsa, herkes çalışkan olsa pek çok dal ne yapacak? Biz biliyoruz ki tarih boyunca pek çok alanda insanlar denek olarak kullanılmış. Ne yazık ki bunların sonuçları günümüze kadar gelmiş olmasaydı keşke. Ancak görüyorum ki kötülük yapanın yanına kalmıyor hiçbir zaman. Onlar varlığını sürdürmeye çalışıyorlar. Bizler ne yapacağız? En fazla sabredeceğiz. Yani sabretmekten başka çaremiz yok. Elbette ki hakkımızı arayacağız, kanunları bileceğiz ama insanlık nerede öğretilir?
Sevgi, saygı nerede öğretilir? Bir başka kişinin hakkını korumak, onu gözetmek nerede öğretilirse önce o değerleri öğretmemiz gerekiyor insanlara. Sanırım bunun ilk basamağı da anaokulu ve